Merhaba arkadaşlar, Karınca Çiftliğim kanalına hoş geldiniz. Geçen gün de söylediğim gibi e, Messor Structor'ların ikinci günlük videosuyla karşınızdayım. E, transferi gerçekleştirdikten sonra bir takım eklemeler yapacağımı söylemiştim. Nitekim de e, şu an tam o aşamadayız. Çok acele etmedim çünkü e, biliyorsunuz messorlar, hasatçı karıncalar ve e, tohumlarla, yani şu tarz tohumlarla, kuş yemleriyle e, enerji ve protein alabiliyorlar. Bu sebeple hani acele etmedim fakat eklememiz gerekiyor. Daha sağlıklı büyüyorlar, daha hızlı ilerliyorlar. Öncelikle transfer gerçekleşti arkadaşlar. Şöyle kamerayı elimize alalım. Ee, görmüş olduğunuz gibi şöyle bunu da bir sabitleyeyim şuraya. Ee, Outworld'de çok bir işçimiz yok şu an. Hatta bir tane var galiba. O da bakalım şurada duruyor. Ee, diğer alanda ise görmüş olduğunuz gibi bu sağ alt kısma e, yerleşmişler. Nemli bölge bu arada orası. Yani telin bulunduğu nokta. Şöyle biraz netleyeyim. Tam logonun altında kalıyor kraliçe anladığım kadarıyla. Bu kuru bölgeye de e, tohumları dizmişler. Bu normal bir şey. E, kimi zaman nemli bölgeye de alabiliyorlar. Bunun sebebi de tohumun yumuşaması ama e, majör işçiler olduğu için zaten e, şeyde sıkıntı yaşamıyorlar. Bu arada kraliçemiz de yukarıda gördüğünüz gibi. Yumurtalar var. E, çok büyük bir koloni değil. Dediğim gibi buraya aslında bir hayli küçük kaldılar. Fakat e, dediğim gibi yani hani tohumla dolduracaklar, çok hareketliler. Doğal olarak sıkıntı yaratmayacaktır. Kısa sürede yani diğer sezonda bu formicariumu doldurur diye düşünmekteyim. Şimdi kamerayı yine eski yerine yerleştireyim. Ne yapacağız? E, zaten hali hazırda dediğim gibi tohumları vardı. E, ama biz şekerli su, yani enerji kaynağı ve de birazcık daha tohum takviyesinde bulunacağız. E, öncelikle küçük bu hani videosu vardı zaten suluklarımız. E, sulukların birine şekerli su, birine de normal içme suyu yapacağız. Çünkü test tüpü kullanmadığımız için bu sistemde, yani ben kullanmıyorum artık, burayı stoperledim, kapattım. E, su ihtiyaçları olacak. Alttaki su, ilk videoda koyduğumuz su nem içindi. Onu içemiyorlar, erişemiyorlar oraya. Ona bir sistem yapılabilir normalde. Bir yandan da içilebilir hale getirilebilir ama ben suları genelde böyle iki haftada bir değiştirdiğim için, tazelediğim için hani burayla uğraşmak istemiyorum. Şimdi hızlıca yapalım. Çok hızlı yapacağım. Zaten bunların videoları mevcut. Ee, bir tane suluğumuza su koyuyoruz. Diğerine de şekerli su koyacağım. Yalnız şekerli suyu hazırlamadım. Ee, şöyle bir plastik şişe kullanacağım bu işlem için. Şekerlerim de var. Sığdığı kadarıyla iteceğiz buraya.
Evet, bir tane. Yani şeker, kimi arkadaşımız şeyleri soruyor. Ne kadar şeker atmalıyım, ne kadar atmamalıyım gibi. Ya bunun bir ayarı yok. Yani bu sizin yapmak istediğiniz yoğunlukla alakalı bir şey. Ee, içine istediğiniz kadar şeker koyabilirsiniz. Ben mesela şu an çok koymayacağım. Bunun en büyük sebebi de e, işte çok uzun vadeli bir şekerli su yapmak istemiyorum. Şekerleri tabii kırarak koymam gerekiyor. Biraz böyle etrafı kirletecektir. O yüzden bir şey kullanın altınızda. Hani böyle bir kağıt veya benzeri bir şey. Veya direkt toz şeker kullanın. Ben şu an toz şeker kullanmak istemedim. Evet. Şuraları bir düzenleyelim. Şunun içine görmüş olduğunuz gibi yaklaşık bir buçuk tane e, şekerli su koydum. Şimdi şunu şöyle şurayı temizleyelim biraz. Çok su koymayacağım. Sallayarak koyuyorum ki e, aksın diye. Çünkü bunun ucu bir hayli küçük. Evet. Şekerleri koyduk. Şekerli suyu oluşturmak için suyumuzu da koyduk. Şimdi şöyle biraz sallayalım. Ben içinde parçacık kalmayana kadar bekliyorum. Bu arada bu hazır emerken şekeri ben hemen bir pamukla şu sulukları tamamıyla bitireyim. Çok azıcık bir pamuk alalım. Bu pamuğu niye koyduğumu biliyorsunuz. Karıncalar içine gidip boğulmasın diye. Bunun anlatımı vardı zaten. Buna özel bir video çekmiştim. Evet, görmüş olduğunuz gibi buraya pamuğu tıkıyoruz. Daha sonrasında şöyle şu üst kısmını da, çok büyük olmuş pamuk ama önemi yok. Çeviriyoruz tersten. İzliyoruz. Evet, nemlendi. Bu bir. Bu bizim sulu suluğumuz. İçinde su var. Şekerli suyu biraz daha çalkalayayım. Şimdi içinde parça bıraktığınız zaman bu dibe çöküyor. Dibe çöktüğü zaman da pamuğu tıkıyor arkadaşlar. Pamuğu tıkadığı zaman da o şekerli su özelliği tabii kalmamış oluyor. Tıkanıyor yani. Karıncalar da içemiyorlar. O yüzden mümkün olduğu kadar erimesini bekleyin ki eridi mesela şu an. Dediğim gibi messorlar şekerli suya yüzde yüz ihtiyaç duymuyorlar. Fakat koymanızda fayda var. Gene çok ufak bir pamuk aldım. Pamuğumuzu tıpa görevini görsün diye uca koyuyorum.
Evet, şimdi şu şekerli suyumuzu da alıp şöyle tersten çevirelim. Evet, artık Outworld'e kapağını açıp bunu yerleştirebiliriz. Normal suyu buraya koyalım. Şekerli suyu da şöyle koyalım. Bir işçimiz var, dolanıyor. Tabi Outworld orta boy olduğu için yani gene bir hayli yer kalıyor aslında. Bir de ufak kablarım var. Bunları normalde ben ilk projelerimde hatırlarsınız, derzin içine gömerdim. Ama öyle yapmıyorum çünkü müdahale edemiyorum bir şey olduğu zaman. Şunu içine birazcık daldıralım. Hem birazcık şey yapsınlar, çıksınlar, tırmansınlar, kafalarını çalıştırsınlar. Bunu şeyle, maket bıçağıyla kısaltabilirdim ama kısaltmıyorum. Evet, şu an gerekli olan her şeyi koyduk. Suyumuz var, şekerli suyumuz var ve e, hasatçı karınca olduğu için bunlar, tekrar ediyorum. Bu her karınca türü için geçerli değildir. Tohum koyduk, kuş yemi koyduk. E, yeteri kadar protein alacaklar ondan. Ben haftada bir defa olmak üzere mutlaka un kurdu takviyesi yapıyorum. Yani bir böcek koyuyorum mutlaka. E, sadece tohumun yeterli olmadığını düşünüyorum demek istemiyorum ama hani doğada sonuçta bunlar e, hasat yaparken, tohum toplarken bir, bir yandan da mutlaka böcek de avlıyorlar, yiyorlar. Evet, kapağımızı da kapattık. Tekrar bir daha içine bakalım. Zaten solda bir hayli e, tohumumuz mevcut. İnceleyelim. Bunlar normal işçi arkadaşlar, ortadakiler. Majorlar. Şu logonun yeri efsaneymiş hakikaten. Şöyle yandan görebiliriz. Bakın şu görmüş olduğunuz şey yumurta değil. Bunlar tohumdan parçalayıp da hani karınca ekmeği derler ya, ekmek haline getirilmiş tohumların içi yumuşatılmıştır. Onlar işte karıncalar yapıyor onu, ben yapmıyorum. Yani buradaki tohumları e, parçalıyorlar, içini açıyorlar. Daha sonrasında zaten çöplerini de dışarı atmaya başladılar. Şurası çöp alanı oldu onlar için, süper oldu. Yani şeyin formicarium içini henüz kullanmadılar. Umarım da kullanmazlar. Bir tek şu bölge var. E, bu bölge çok normal. Dip köşeye her zaman atarlar zaten. Buraya ben müdahale edebilirim çünkü burada test tüpü girişi var. O test tüpü girişinden ötürü oraya rahatlıkla bir kum, kulak temizleme çubuğuyla temizliğini yapabilirim. Ama buralar çok, bu arada yapay bitkiyi de söküp almışlar oraya. Canlarım benim ya. Çok yani gerçekten. Evet, şu an hiçbir sıkıntımız yok. Ee, şeye bakalım. Neme bakalım altta. Şu net değil, bozulmuş, onu bir daha açıp basalım.
Evet, içinde Aa, su yok mu yoksa ya? Yok, suyumuz da var. Bol canavar hem de. Biraz daha dolduralım. Evet arkadaşlar, bu arada bayağı bir strese girdikleri için dolanmaya başladılar. Ee, ikinci videomuz bu şekilde bitsin Messor Structor'ların. Artık bundan sonraki videoda hani bu görmüş olduğunuz formicarium'un yarısı hmm, dolar mı bilmiyorum ama e, işçi sayısı, majör işçi sayısı arttıkça yeni videolar gelir. Ee, eğer çok böyle ekstrem bir durum olursa mutlaka çekerim zaten. Ee, bir de bunların tabii kış uykusu evresi var. Kış uykusunu yatıracağız. Evet. Gerekli olan tüm malzemeleri de ekledik. Artık formicarium tamamıyla hazır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada videoyu beğenmeyi ve takip etmiyorsanız da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.